Şimdi şöyle bir şey, bu ülke dağılmaz. Parti olarak baktığın zaman da AK Parti'nin kaybetme ihtimali yok. Ben bir ben AK Partici değilim, C H P'ci de değilim. Taraf da tutmam. Ama AK Parti'nin e, kaybetme imkanı niye yok diyeceksin. Şu ana kadar tarihe baktığın zaman, yirmi yıl öncesine baktığın zaman da e, bu yirmi yıl öncesinde de bir takım partiler geldi geçti. Kimse doğru düzgün bir şey yapamadı. Şu ana kadar gelmiş geçmiş en iyi hizmetleri yine yapmış olan iktidar şu anki iktidar. Ben AK Partici veya şucu bucu olarak söylemiyorum. Ben vatandaş olarak söylüyorum. Ama bu son yıllarda da Türkiye'nin ekonomi şartları öyle bir yol aldı ki ister istemez zamlar da oluyor, ister istemez ticaret sıkıntılar da oluyor. Ya şu anda ülke olarak dağılmaz, parti olarak da AK Parti kaybetmez. C H P de kendini kandırmasın, ben de kendimi kandırmayayım, o biri de kandırmasın.
Aynı kanıdayım. Bunun başına Özal'ın geldiği gibi, nasıl Özal zamanında geldi? Özal zamanında geldi de nasıl gittikten sonra anavatan kaldı mı? Kalmadı. Bugün Tayyip, Tayyip Erdoğan, bugün Tayyip Erdoğan olmasa bence e, AK Parti'nin de yüzde yetmişi gider bence yani. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın kendi kitlesi var. Kendi inananları var. E, seversin sevmezsin ama bir tabakası var. E, bence her şeyi yapan o. Ondan sonrası yalan bence. Olur, doğru söylüyorlar.
Tabii ki gerileme olma olayı var. Buna neden kaynaklanıyor? Ekonomikten, et- ekonomiden dolayı kaynaklanıyor. Ama bunlar
Geçici şeyler, geçici şeyler.
geçici şeyler dediği gibi amcamın.
Geçici şeyler.
Düzelecek her şey. Gene iki bin yirmi üçte tek başına yine iktidar olacaktır Allah'ın izniyle. Bu ülke yirmi seneden beri yönetiliyorsa bir lider tarafından neden yönetiliyor bir baksınlar ve hala neden saldırılıyor? iki bin on ikide Gezi Parkı olayları başlatıldı. Gezi Parkı olaylarını başlatanlar kimler? Gezi Parkı olaylarının başında olanlar bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İstanbul İl Başkanlığı yapıyorlar.
Arkadaşım biz parti önemli değil. Bu insanı kim idare edecek o gelsin. Biz ne C H P ne M H P hiçbirine maaş almıyoruz. Ben vatandaş olarak diyorum ki kim hak ediyorsa gelsin. Bu adam on dokuz senedir geldi mi kardeşim? on dokuz iki bin bir krizinde ben yaşadım, esnaftım. iki bin bir krizinde enflasyon yüzde yirmi altı idi. E on dokuz sene sonra bu enflasyon yüzde otuz altıya çıktı. Bu işte bir iş var. Ben diyorum ki hiç kimse vazgeçilmez değil. Bütün mezarlıklar vazgeçilmez insanlarla doludur. Bunu unutmayalım. Biz diyoruz ki kim kim gelirse bu gelsin, bu adam gelsin. Gel, he, gelirse dört sene sonra beş sene bunu da kovalarız. Yani illa bağlayacak mıyız? E yeter ya on dokuz senedir. E on dokuz senedir beceremiyorsun.
Yani beceremiyor. Bak dün Zonguldak'ta bir yol yaptılar. Beş müteahhit değişmiş ya. Deniz deniz yolu bozuyor. Halen grediyer çalışıyor. Bu, bu senin benim param ya. Yazık günahtır.
AK, AK Parti zaten son şeylerini oynuyor. Bitmiş bir parti. Çünkü partinin bir ideolojisi neydi ilk başta? Diyordu ki biz serbest piyasa ekonomisi yapacağız. Halkça eşitlik olacak, şu olacak, rüşvet olmayacak ama ne yaptı? Tam tersini yaptı. Yani yandaş denilen bir şey olabilir mi ya? Bir adam üniversiteyi bitiriyor, sen torpilli adamı tak oraya koyuyorsun, öbür adam bekliyor. Üç tane üniversiteyi bitiren bekliyor. Bu nasıl? Yani bir elinde Kur'an var, öbür tarafında yalan olmaz kardeşim. Yalanla bu işi götüremezsin. Ya biz kardeşim biz bu Kur'an'ı bilmiyoruz ya da onlar çok iyi biliyor. Allah insanlara yalan söyleyin, çalın mı demiş ya? Rüşvet yiyin mi demiş. Ben bir kitapta bunu göremedim. Demek ki bunların kitabı farklı kardeşim. Bunlar eğer bunları yapıyorsa rüşvettir, şudur budur kardeşim. Orada ne işin var ya? Ya yetmedi mi yirmi yıl iktidardasın, yetmedi mi? Doymadın mı? Ya yirmi yıldır oradasın, yetmedi mi? Kaç sene daha yönetsin bu milleti? Yani kaç sene daha ömrün yeter mi? Bir <coughs> padişahın ömrü bile beş yıl, on yıl, yirmi yıl iktidarda kalamamış. Sana yirmi yıldır millet oy vermiş kardeşim. Artık yeter. Çekil başka adam gelsin. Kendi partiden gelsin. Ya se, se, burası senin dingon ağır mı? Yani hep sen mi götüreceksin bu işi? Bırak gençler gelsin. Adam diyor hep benim diyor. Benden başka kimse yok.
Ya şöyle, zaten buradan hangi genci sor- sorarsanız sorun e, o malum partiyi desteklemeyecek. Aslında destekleyeceğimiz bir parti de yok. Hepsinin iyi iyi yanı da var. İyi yanı da denemez aslında. Hepsinin kötü yanı var. AK Parti tamam okey. iki bin on altı iki bin on sekiz civarlarında güzel yönetti ülkeyi. Ee, sonra ne olduysa bilmiyorum ama gerçekten çok kötü bir hal aldı. Ekonomiyi bitirdiler bir yıl içerisinde. Ekonomiyi bitirdiler. Diğer her şeyi zamlar falan derken şu anda kimsenin gözünde değeri yok. Ha okey. Yaşlılar, bazı yaşlı abilerimiz şey diyor. Ee, AK Parti yokken zeytin kuyruklarına. Abi giriyorsun da ben o zamanda mı yaşıyorum Allah aşkına? Ben niye zeytin kuyruğunda bekliyorum? Beklemiyorum şu anda. Ekonomi kötü yani. Bunu kabullenemeyenler AK Parti'nin iyilikleriyle yaşamaya devam ediyorlar. Sadece onlarla kendilerini avutuyorlar. Ama gerçeği görmüyorlar yani.
AK Parti'nin işi bitti zaten abi. Bitti artık. Zaten o, bu seçimi kaybederse herkes bir yana gider yani. Bir de yargılanacaklar, öyle kurtuluş yok yani. Yargılanacaklar yani, sonları yok.
İnşallah dağılır. Yerine başkası geçer. Adam akıllı ülkeyi yöneten biri olur inşallah. O kadar diyor nokta.
Ben de AK Parti üyeydim. Gerçekten AK Parti çok iyiydi ama şimdi yok.
Neden abla?
Yani bilmiyorum. Ortada her şey yani söylememe gerek yok.
Türkiye'yi ki, kimse yönetemiyor. Biz kendimiz yönetiyoruz artık. Yani Türkiye o hale geldi. Türkiye'yi kimse yönetemiyor. Biz kendi kendimizi yönetiyoruz artık yani. Öyle bir ülkede yaşıyoruz.